Şimdi Kemal Aktaş'a gideceğiz. Arsuz'da Kemal Aktaş. Bakalım oradan son durumu, yaşananları, gelişmeleri alalım. Kemal.
Selçuk Tepeli, Arsuz'dan döndük. Aslında Arsuz'da gün boyu az önce haberimizde de izledik. Yaşananları, gördüklerimizi aktardık. İskenderun'dayız. İskenderun'un yine merkezi noktalarından birinde Şehit Murat Kaya, Şehit Polis Murat Kaya Caddesi. Hemen arkamızda da büyük iş merkezi var. Bu iş merkezinin üzerinde 120 kişi kapasiteli özel bir yurt vardı ve görüyorsunuz tam anlamıyla bir enkaz yığını. Tam anlamıyla bir enkaz yığını. Sadece 2 kişi sağ olarak kurtarıldı buradan. Deprem anında bu 120 kapasiteli yurtta kaç kişi barınıyordu? Sadece öğrenciler değil, bazı işçilerin de yurtta kaldığı, barındığı bize ifade edildi, bilgisi verildi. Ve görüyorsunuz şu anda artık makinalar enkaz kaldırma çalışması yapıyor diyebiliriz. Çok detaylı bir inceleme yapıldı. Arama köpekleri geldi, dedektörlerle arama yapıldı. Fakat zaten şu manzarada gerçekten çok zor. Yani tam anlamıyla preslenmiş, üst üste binmiş katlar, kaç kat olduğunu, bu binanın ne zaman yapıldığını, neden aslında bu hale geldiğini yetkili isimlerden de aslında sormak isterim. Merhabalar.
Merhaba.
İsminiz Selim Er.
Selim Er. Er.
Şimdi bakıyoruz arkamızda bir kat kat bir pasta dilimi gibi, yani benzetme kötü belki ama preslenmiş bir yığın var, yığın.
İnşaat var, evet. Yığın var. Yığın var. Moloz yığını var.
Sizce bunun sebebi ne?
Binanın çürük olması diyebiliriz. Ne diyebiliriz başka?
Evet. Sizin burayla ilgili göreviniz neydi?
Biz buraya çalışmak için geldik İsdemir'e. Biz burada kamp kurmuştuk.
İsdemir'den geldim.
Biz buraya kamp kurmuştuk. Burada 60 tane işçimiz vardı.
Evet.
40 tanesi gece vardiyasındaydı. 20 tanesi gündüz vardiyasındaydı. Gündüz vardiyasında arkadaşlar depreme maruz kaldılar burada.
Evet. Burada kalıyorlardı yani bu yurtta kalıyorlar.
Burada kalıyorlardı. Evet. Diğer tarafı da öğrenci yurduydu. Orada da 10 tane yakın öğrenci vardı.
10 öğrenci vardı.
Vardı, evet.
120 kapasiteliydi ama 10 öğrenci, 20 de 60 işçi vardı.
60 tane de işçi vardı.
Peki kaç arkadaşınızı buradan kurtarabildiniz?
Kendi imkanlarıyla 12 kişi çıktı.
12 kişi ilk anda, evet.
İlk anda iki arkadaşımızı biz çıkarttık.
Şöyle gelelim.
4 arkadaşımızdan haber alamadık. 2 tanesini çıkardık, 2 tane kaldı sadece.
Şöyle Berkcan, hemen arkamızda da bir taraftan görüyorsunuz artık o belki de depremin sebepleri olabilecek demir yığınları bir hurda şeklinde makine tarafından ayıklanıyor. Şimdi artık bir umut kalmadı galiba. Şöyle dönelim istersen, arkayı yine görelim Berkcan.
Dün akşam saat 5'ten sonra
Siz dönmeyin. Evet.
kurtarma olayına vazgeçildi. En son AFAD ekipleri gelip köpekle arama yaptıktan, dinleme yaptıktan sonra
Evet.
AFAD ekipleri saat 5'ten sonra aramayı durdurduk. Bundan sonra artık sadece şehitlerimizi almaya çalışıyoruz.
Peki buranın yani nasıl öğrenci yurdu olduğu ya da işçilerin, evet yani evet, binanın ne zaman yapıldığını falan bilmiyorsunuz.
Hiç bilmiyoruz. Biz 6 ay önce geldik. Bilmiyoruz, hiç bilmiyoruz.
Ama çürük bir bina olduğu net bir şekilde görünüyor. İskenderun'da buna benzer manzara çok.
Birçok bina var. Çok karşıdaki binalar, devam eden binaların hepsi
Evet, boylu boyunca. Bir sokakta geçen yayın yaptık, epey bir yayın yaptık. 7-8 bina vardı. Burada da yine değil mi? İş merkezi ve birbirini takip eden
devam eden arka sokaktaki binalar ve ana caddedeki birçok bina bu şekilde yıkılmış.
cadde boyunca, evet, cadde boyunca, ana bulvar boyunca ve devlet hastanesi tabii. Devlet hastanesinin bir bölümü. İskenderun'da buna benzer çok sayıda enkaz var. Bugün mutlu bir haber de vardı. Belki bu kadar olumsuzluğun içerisinde. Az önce oradaydık. Mustafa Kemal Mahallesi'nde bir Suriye uyruklu kadın Rukiye Muradi kurtarıldı. Kızıyla beraber, kızı ondan önce onun 10 yaşındaki kızı kurtarıldı. Daha sonra Rukiye Muradi kurtarıldı. Buna benzer haberlerin gelme umudu artık azalıyor Selçuk Tepeli ve bir taraftan artık görüyorsunuz enkaz kaldırma çalışması yapıyor. Umudun kesildiği noktalarda makinalar. Tabii toz, toprak içerisinde bir taraftan da orada görevleri de görüyorsunuz. Hastanede uzun süre bekleyiş devam etti ve o bekleyişin ardından da yine hastanede de enkaz kaldırma, tamamen enkaz kaldırma çalışması yapılıyor. İskenderun'da durum böyle. Birçok enkazda şimdi bu çalışma yapılıyor. Yani umutların tükendiği noktada artık makineler girdi ve hurda yığını haline gelen o demirleri ayıklıyor.
Bu beton parçalarını, artık molozları buradan ayıklayacaklar, götürecekler. Oldukça tabii zor bir taraftan, meşakkatli bir iş. Yeniden yerine yenileri kurulana kadar, şehir yeniden yapılana kadar epey bir zaman geçecek. Yeni hayatın başlaması için uzun süre insanlar, vatandaşlar belki de çadırlarda, konteynerlarda yaşamak zorunda kalacaklar ya da buradan göç etmeyi düşünenler var, akrabaların olduğu yerlere ya da başka iş bulup başka yerlere belki gitme umudu taşıyanlar var. İskenderun'dan notlarımız şimdilik böyle Selçuk Tepeli.
Kolay gelsin Kemal.